Yağ yakan arabanın egzozuna da gidip bakacaksın. Sadece üflemesine bakmayacaksın. Şuradan az üflüyormuş gibi gözüküyor. Turboya havalandırmadan yağ veriyor. Verince oradan da direkt egzoza veriyor arkadaşlar. Havalandırma geliyor motorun girişine. Şimdi arkaya gidiyoruz. Egzozun ucuna baktığınız zaman etrafında yağ göreceksiniz. Hatta elinizi böyle daldırdığınızda yağı daha çok göreceksiniz. Biraz daha daldırıyorum. Vıcık vıcık yağ göreceksiniz. Burada soba bacası gibi is olmuş olsaydı motor sağlam, enjektörlerine bakmak gerekiyordu. Çünkü egzozdan beyaz duman atıyor.